Bekliyor.
Eskiden dilimize yerleşen, eskiden bugüne ki hala var, gecekondu vardı. Artık buna bir de korona kondu eklendi. Nasıl oldu derseniz, bu salgınla birlikte şehrin uzak ilçelerinde kendini korumak için giden kimi vatandaşlar orada hazine arazilerinin üzerine bina yaptılar, inşa ettiler ama o kaçak binalar için yıkım başladı.
Koronadan dolayı yani rahatsızlıklarımız var, yani kayınvalidem var içeride şu anda yani. Ondan da çocuklar da burada ders yaptığı için mecburen yani burada. Nerede barınacaksın, nerede yani şey yapacaksın?
Yıkım makinalarının adresi İstanbul Silivri. Pandemi bahanesiyle şehir merkezlerinden kaçtı, devlet arazisine lüks villalar yaptılar. Koronadan kaçtılar ama devlet peşlerini bırakmadı. O kaçak yapılar tek tek yıkıldı.
Binada kimse var mı? Binayı boşalt. Binayı boşalt.
Villalarda her şey düşünülmüş. Havuz da var, park alanı da. Yani devlet arazisine bir yaşam alanı kurulmuş.
Zabıta sürekli yani geliyor, evet geliyor. Yani suçluyuz. Ama farkında olmadan suçlu olduk.
Mülk sahipleri suçlu olduklarını biliyor, kendilerince bir savunmaları da var.
Kalacak yerimiz de yok. O yüzden ev yaptık buraya. Sonradan da duyduk ki yani yasakmış yani.
Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz hiçbir şekilde hiçbir kaçak yapıya izin vermeyeceklerini söylüyor ve tekrarlıyor. Hepsini yıkacağız.
Tarım arazisine, orman arazisine, hazine arazisine kaçak yapılacak yapıları yapanların kartvizitinde ne yazarsa yazsın, ağabeyleri, dayıları, amcaları kim olursa olsun bu yapılan kaçak yapıları tek tek yıkacağız.